Sıcak gelişme demiştik. Bir sıcak gelişmeyle daha devam edelim. İstanbul'da, Fatih'te tarihi surlardan bir parça koptu. Ekibimiz de hemen o noktaya ulaşmış durumda, ayrıntıları aktarmak için Kübra Kılıç karşımızda. Kübra, kolay gelsin. Nedir son durum? Hangi bölgede bulunuyorsun? Paylaş lütfen izleyicilerimizle.
Teşekkür ederiz. Evet, şu anda iki bin yıllık tarihi surlarda büyük bir kopma meydana geldi. Kameraman arkadaşım Ahmet Işık'la birlikte şu anda araçların Edirne Kapı yönüne giden istikamette gördüğünüz gibi gösteriyor kameraman arkadaşım da büyük bir kopma meydana geldi. Yol kontrollü bir şekilde trafiğe kapatıldı diye kapatılmadı aslında. Kontrollü bir şekilde şerit çekildi ve polisler eşliğinde vatandaşlar karşıdan karşıya geçiyor. Araçlar ilerlemeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu kopmanın nedeni olaraksa dün Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası nedeniyle büyük bir yağış meydana gelmişti İstanbul'da. Bu yağıştan dolayı surun çok fazla ıslandı. Bu nedenden dolayı da bu parçanın koptuğu e, bilgisine ulaştık. E, Allah'tan ki bir can kaybı yaşanmadı o anda. E, can kaybı da yaşanmadı, yaralama da, yaralanma da olmadı. Herhangi bir araç da hasar almadı. Şu anda zaten ekipler hemen çalışma başlattı. Görüyorsunuz hemen etrafını kapatarak bu e, e, parçayı buradan alacaklar ve yolda aynı şekilde trafiğe açık bir şekilde devam ediyor diyelim. Ve buradan aktaracağımız gelişmeler şimdilik bu kadar. Sözü size merkeze bırakalım.